Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yüzey gerilimi ve kılcallığı işleyeceğiz. Yüzey gerilimine baktığımız zaman sıvının kendi yüzey alanını arttırması için gerekli olan enerji miktarına ben yüzey gerilimi diyorum. Yüzey gerilimini suyun üzerinde en çok karşımıza çıkan suyun üzerindeki haldir. Bir bardak suyun içine bir damla su attığımızda suyun üzerindeki şekiller suyun yüzey gerilimi olduğunu gösterir. Buradaki şekillere baktığımızda su taneciklerinin birbirinden dağılmadan, ayrılmadan hareket ettiğini görüyoruz. Bu yüzey geriliminin bir etkisidir. Yüzey geriliminde arkadaşlar adezyon kuvveti daha fazla etkilidir. Adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden daha büyük olan sıvılarında biz yüzey gerilimini daha net bir şekilde görebiliriz. Sıvının cinsine bağlı olarak da değişir. Örneğin sıvı altın, civa, su, bunlara baktığımızda hepsinin yüzey gerilimleri farklıdır. Doğal olarak burada civanın suya göre yüzey geriliminin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaklık arttırıldığında yüzey gerilimi azalır. Bu durumda ne diyeceğiz? Sıcaklıkla yüzey gerilimi arasında ters orantı vardır diyeceğiz. Sıvı maddenin yoğunluğu arttıkça yüzey gerilimi de artar. Civa örneğini vermiştik. Su ve civa hangisinin öz kütlesi daha büyüktü? Civanın öz kütlesi daha büyüktü. Doğal olarak yüzey gerilimi de civada daha fazladır diyebiliriz. Günlük hayattaki karşılaştığımız yüzey gerilimi ile ilgili durumlara bakacak olursak eğer, deterjan, sabun gibi maddelerin yüzey gerilimini azaltıcı rol oynadığını biliyoruz. Bu bize neyi sağlıyor? Orada yapışan kirlerin daha kolay çözülmesini sağlıyor. Tuz gibi maddeler ise yüzey gerilimini arttırır. Hatırlayın, biz üzerimize yağ dökecek olursak hemen yağ daha kurumamışken içine tuz atarız. Neden? Çünkü yağ molekülleri birbirine bir süre sonra yapışıp kuruyorlar. Ancak yüzey gerilimini tuz arttırdığı için ne yapamıyorlar? Yağ molekülleri birbirlerine ya da kıyafete yapışamıyorlar. Yüzey gerilimine örnek olarak arkadaşlar yan tarafta fotoğrafta gördüğünüz su örümceğinin su üzerindeki durumunu örnek verebiliriz. Suyun yüzey gerilimi sayesinde örümcek batmadan su üzerinde hareket edebilmektedir. Aynı şekilde Ebru sanatında da arkadaşlar boyaların durumu yine bize yüzey gerilimini ifade edebilir. Burada yine örümcek gibi bir yaprağı görüyoruz. Yüzey gerilimi sayesinde su içinde batmadan yüzeyde durabiliyor.
Kılcallığa bakalım arkadaşlar bir de. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle ince yapılarda sıvının yükselmesi ya da ilerlemesine biz kılcallık diyoruz. En basit örneğini verecek olursak eğer günlük hayatımızdan ağaçlar köklerden aldıkları suyu yaprakların en uçlarına kadar ne yapabiliyor? İletebiliyor. Bu kılcallık sayesinde oluyor arkadaşlar. Yüzey gerilimi arttıkça kılcallık etkisi yani ilerleme veya yükselme miktarı da artar. Bir sıvının yüzey gerilimi ne kadar fazlaysa kılcallık katsayısı da o kadar fazladır diyebiliriz. Ya da o kadar çok yükseğe çıkacak bu sıvı diyebiliriz. Borunun kalınlığı arttıkça kılcallığın azaldığını görüyoruz. Yandaki resme baktığımızda arkadaşlar borunun kalınlığı burada en fazla ama yan tarafa baktığınız zaman en ince boru, yarıçapı daha küçük. Bu duruma baktığımızda buradaki boruda sıvı daha aşağıdayken yan tarafta daha yüksekte olduğunu görebiliyoruz. Buraya arkadaşlar sıvının öz kütlesi kılcallıkla ters orantılıdır. Yani civa üzerinden düşünecekseniz öz kütle daha büyük, bu durumda kılcallık daha az, daha küçük diyebiliriz. Kılcallığa örnek olarak en çok karşımıza çıkan birincisi kağıt havlu örneği. Kağıt havlu ne yapıyor? Suyu emiyor. Bunun sebebi ne? Temelde kılcallık. Tabii ki adezyon kuvvetinin de etkisi var. Ancak kağıt havlu ne kadar kılcal olursa, yani ne kadar ince olursa o kadar fazla ve hızlı suyu emebilir arkadaşlar. Topraktan emilen suyun yapraklara kadar taşınmasını biraz önce örneğini vermiştik. Gaz lambalarının fitillerindeki sıvının yukarıya çıkması yine kılcallık için bir örnektir. Buradaki kısa cevaplı sorularımıza bakalım. Yüzey gerilimi adezyon kuvvetleri etkisinde gerçekleşir diyor. Yüzey geriliminde adezyon daha etkiliydi. Evet. Her sıvı için yüzey gerilimi kuvveti eşittir. Hayır arkadaşlar, sıvının cinsine bağlıdır demiştik. Tuzlu suyun yüzey gerilimi saf suyun yüzey geriliminden büyüktür. Hatırlayın. Tuz bizim için neyi sağlıyordu? Yüzey geriliminin artmasını sağlıyordu. O zaman buna da doğru diyebilirim. Sabunlu suyun yüzey gerilimi saf suyun yüzey geriliminden büyüktür diyor. Sabun arkadaşlar ne yapıyordu? Yüzey gerilimini azaltıyordu. Bu durumda sabunlu suyun yüzey gerilimi saf suyun yüzey geriliminden ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Bu durumda bu da yanlış oldu. Sıvının kılcal borudaki yükselmesinde adezyon kuvveti etkilidir. Yani adezyon kuvveti yüzey gerilimini, yüzey geriliminde kılcal boruda yükselmeyi ne yapıyordu? Tam tersiydi. O zaman sıvının kılcal boruda yükselmesi üzerinden ne düşünebiliriz arkadaşlar? Kılcal boru var ve benim adezyon kuvvetim var. Bu durumda her ikisi de birbirine ters orantılı olduğu için etkili olmayacaktır.
Kılcallık etkisi kılcal borunun kesit alanı ile doğru orantılıdır. Kılcal borunun kesit alanı arttıkça kılcallık ne oluyor arkadaşlar? Azalıyordu. Bu durumda doğru değil. Yine ters orantı var diyeceğiz. Sıvının sıcaklığı arttırılırsa yüzey gerilimi azalır diyor arkadaşlar. Direkt bu maddeyi söylemiştik. Doğru bir maddedir. Bu derste kılcallığı işledik ve yüzey gerilimini işledik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.